Evet arkadaşlar, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Bakma güzelim, atla gezelim.
<laughs> Kanka hadi başlatalım. Bugün Seyit kardeşimle korku map oynayacağız. Umarım sesler düzgün geliyordur. Seyit merhaba de kanka videoya.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün günlerden bir Haziran iki bin yirmi üç, dolar yirmi lira yetmiş kuruş. Evet şimdi don't use any weapons.
otuz lira olmadan önce.
Hiçbir silah kullanmayın diyor. No clip uçmayın diyor. Ondan sonra e, type in console. Bunları biz yazacağız mı şimdi? Yazalım kanka.
Kanka yeni-
C V.
Onlar şeydir kanka. God mode yazıyor ya.
Aha.
God mode ölmeyi açıyor muhtemelen.
Ha, neyse kanka.
Tahminim o yönde.
Biz ölürüz şimdi. Açalım mı?
Bence açmayalım.
Başlayalım mı?
Bak başla.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyoruz burada şimdi? Direkt karşı uçtum. Bir daha açtım.
Oğlum bu ne amına koyayım ya? Aa. Bu sesler ne böyle? Umarım videoya düzgün gidiyordur.
Kanka
Siktir ya. Nereye gidiyorsun?
Aha. Kanka trenimiz kaza yaptı.
Siktir. Seyit ne oluyor?
Kanka. Oh my god.
Çarptık herhalde kanka. Oh my god.
Oh my god.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Albert, Albert Einstein.
<laughs>
Kanka hangi kapıyı mı açacağız? Aha burayı açtık.
Evet. Aha. Devam ki. Ananı sikeyim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Oğlum aklım çıktı.
Allahu. Ne oluyor lan?
Ne oğlum?
Bu ne oğlum? Kanka map yüklenmedi amına koyayım. <laughs> Aç kanka. Adamlar yüklemeyi unutmuş map'i. Kanka burada birkaç kişi ölmüş.
It seems as if you only just arrived.
Konuşuyor lan. Biri konuşuyor.
Dur bir dakika. Kanka biz buraya nasıl çıkacağız? Ha. Amına. Ha gel gel. Buradan dümdüz dümdüz gel, dümdüz gel. Adamlar merdiven yapmış.
Hı
Kanka bu ne?
hı. Dostum. Yürüyor. Bir şey saldırmıyordu herhalde. Gel gel. Tekin tekin tekin. Gel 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 gel.
Aha. Selamünaleyküm. Burada ne oluyor kanka?
Kanka.
Biz şu an metrodayız herhalde. Aa saate bak Seyit, Seyit saate bak. Saat fıttırmış. Evet bir dakika.
Aha.
Aa gel gel.
No.
Aa siktir. Gel kanka.
Gas station.
Gel gel gel.
Oha.
Kanka ananı sikerim. Çocuğu.
O ne kanka?
Ananı sikeyim ya.
Oğlum bildiğin
Amına koyayım ya.
kanka.
Aa merdiven. Aşağı inelim gel.
Direkt atlasak.
Yok hayır ya. Oyunun kurallarına göre oynayalım. Gel kanka. Evet.
Bu ne abi? Aç abi. Aç abi.
Açılmıyor. Aman aa açıldı.
Bir de dabbe taktiği de.
Bura nere lan? Kanka aşağı mı ineceğiz?
Kanka şu tepede bir eleman var.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Aa gel gel suya atlayacağız gel.
Derin değilmiş. Kim? Kim?
Vohio diye bir şey diyor kanka.
Allah.
Amına koyayım kanka bu. Kanka hayır orayı açma
Lan basma basma. Basma, al kırdım kırdım.
kanka. Belki bir şey vardır. Oyunu bozacaksın.
Yanlışlıkla oldu.
Come here kanka.
Ben ben yumruk alacağım ya.
<coughs>
Yoksa ben oyunu bozarım.
Hadi bakalım.
Neredeyim ben?
Aa ne oluyor amına koyayım?
Hah, ben bu ben buraya nasıl geldim oğlum?
Kanka biz burası kare amına koyayım. Biz dönüp duruyoruz. Aha. Bu kapı var mıydı?
Kapı yok. Yoktu kanka. Gel gidelim.
Kanka hala kapı var mı orada? Kapı yok oldu amına.
Yok.
Amına koyayım ya.
Sıkıntı yok. Arkanda bak kapı.
Ama arkanda aa kanka biz deminden şimdiye mi geldik lan? Kanka ne oluyor ya?
Aydan o.
Beynim amcıklandı.
Gel gel.
Bir dakika dur. Bir dakika Seyit bir dakika. Elime şey alacağım. Ee, ha, yumruk.
Bulduk. Bu ne abi? Çok şey. Sıkıntı yok.
Ne oluyor amına koyayım ya? Kanka ben onları görmüyorum ya. Bende gözükmüyor.
Evet, görünüyor.
Görünmezler mi kanka bunlar?
Yo, görünüyor.
Vay amına koyayım. Oynadığımız oyuna bak amına koyayım ya. Gel kanka. Sikeyim of ping oynuyoruz amına koyayım. Neyse. Ya burada kesin bloklanıyorum ya. Evet arkadaşlar.
Ne oldu, sen orada mısın?
Küfürler için kusura bakmayın. Korku oynuyoruz zaten. Korku oyunu yani. Gerekeni ekranı anlatamam.
Birazdan soğucu.
Ya daha bitmedi mi kanka bunlar ya?
Kanka.
Ben bir şey göremiyorum. Geri
Bitti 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 bitti. Devam et şu aşağıda.
gel şu aşağı.
Kanka.
Sikerim. Bu aşağıdan giremiyoruz bu arada. Gel gel.
Niye? Yok ya.
Ee, burayı nasıl aç?
Kanka arkadan arkadan gideceğiz herhalde. Dur lan. Kapatma kanka. Ha.
Ben hiçbir şey yapmıyorum ben. Ha,
Ne oluyor?
bura açıldı. Tamam, bura açılmayacak.
Jumpscare'leri ikimiz birlikte yiyelim. Aa gel Seyit.
Şey,
Şurada zaten sağda bir şeyler açılmıyor değil mi? Kapılar açılıyor mu?
yok açılmıyor.
Açılmıyor hepsi hiçbiri ya. Gel gel.
Devam et.
Ananı sikeyim.
Aha geliyor.
Kanka bu kesin bizim üzerimize koşacak amına koyayım ya.
Evet.
Aa çok korktum amına koyayım. Geliyor.
Hı.
<laughs> Aa lan Backrooms'a düştüm amına koyayım.
Oraya.
Seyit.
Kanka o kapı yokmuş zaten.
Aynen.
Seyit sen neredesin? Ha? Kanka Backrooms'a düştük amına koyayım.
Yanındayım yanında.
Gel gel gel.
Bak kardeş bak.
Aa bu neymiş amına koyayım?
Ha, canavar var.
Aa kanka bir bebe var. Gel yardıralım üstüne amına koyayım.
Ha.
Ya hak. Ananı sikerim. Orospu çocuğu nereye gittin? Aa Golem mi lan bu?
Kanka ne ne?
Nereye gitti amına koyayım? Gel şuradan çıkacağız herhalde.
Evet evet. Çıkalım buradan.
Let's go. Aa buradan eğileceğiz kanka. Ee, eğilemiyorum.
Hangi? Ekin. Ekin.
Ne?
Bak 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 burada yukarıda merdiven yapmış adamlar. Sen gidiyorsun oradan çıkıyorsun. Arkadaşlar Ekin salak olduğunu bilenler yoruma yazabilir.
Ya buradan çıkılmıyor ki. Buradan aa çıktım daha demin, çıkmaya çıkmaya çıkamadım. Hadi.
Deneyeyim mi bir de?
Ha tamam kanka dümdüz git ya. Space'e falan basma Seyit. <laughs> Bu ne kanka?
Ha,
Error error diye gözük gözüküyor bende.
evet evet ben de böyle.
Bunlar kesin jumpscare falan mıdır? Yo. Gel kanka exit çıkış çıkışı bulduk. Oyun bitti hadi. Aha. Asansör. Aa şuradan çalıştır kanka. Aha çalıştırdım. Evet.
Ben de
Hadi. Vay amına koyayım.
Evet, kanka daha bağımlısı.
Girişe bak. Aa.
Billah.
E.
Köpek var.
Aha! Ya ananın. Hayır. Ananın. Bak ananın ananın. Anan! Ya oğlum ya. Ya of ya.
Abla. E nereye geldik kanka? Bu ne lan?
O
Bu ne kanka amına koyayım?
Burası
Aa, yol açıldı.
ya
Gel. Çok garip bir ortam. Çok garip bir ortamdı kanka.
gerici bir ortamda.
Kanka burada herhalde yaratıklar var. Evet. Gel amına koyayım.
Evet.
Aa, ileri gidemiyorum. Sen gidebiliyor musun? Aa, gidiyorum. Aa, bu ne? Seyit?
Kanka bizi hayaletler yakaladı herhalde. Aha. Ne oluyor oğlum?
Bizi hayalet yakaladı amına koyayım. Bırak lan piç. Aa, yatıyoruz şu an.
Evet, ben senin götünden hiçbir şey göremiyorum.
Ben de senin kanka. Sen benim üstümdesin şu an. Yanlış anlama ama.
Tam tersi kardeşim. Ben sana kardeşim.
Dur lan, kapı açıldı. Bir şey oldu kanka. Amına koyayım.
Aha.
Nereye geldik?
Thanks for playing.
Thanks for playing. Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Seyit'in kelini gösteriyorum şu anda. Neyse.
Arkadaşlar, videoya abone olup kanala like atıp yorumlarda buluşursak sevinirim.
Evet.
Hepinize iyi günler.
Beyler bu arada bu arada part iki kaç like de gelsin Seyit? Part iki kaç like de gelsin? Garrys mod korku map'i.
yüz kardeşim yüz like gelir mi be?
Ya bizi beğenmezler, bizi beğenmezler.
yüz like ha.
Emoglu elli like yapalım onu.
on bin like beyler, on bin like.
Kardeş, kardeşim on bin like geldi Enes kardeşimden ama biz sizi kırmadığımız için yüz like diyoruz kardeşim benim.
Tamam. Emoglu yüz like gelmez.
Kardeşim sen benim kardeşlerime bir güven ya.
Tamam tamam. Hadi yüz like daha.
Sen güven.
yüz like daha bu seriye Ergün de katılıyor arkadaşlar. İkinci part ikide, ikinci videoda Ergün de olacak. Ee, bu kadar beyler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.
Haydi bay bay.